Sayın Cumhurbaşkanımızın geçen yıl burada açılışını yaptığı minvalde dört nokta altı milyar metreküplük bir doğalgaz hacmini burada depoluyoruz. Bu tesis tek başına İstanbul'un bütün kış boyunca ihtiyacı olacak gazı karşılama kabiliyetine sahip bir tesis haline geldi son yaptığımız yatırımlarla. Aynı zamanda bizim doğalgazda merkez ülke olma noktasındaki altyapı çalışmalarımızın en önemli unsurlarından bir tanesi. Yine Cumhurbaşkanımızın bahsettiği Trakya'da doğalgaz merkezinin ana üssü burası. Hem arz güvenliğimiz için hem de doğalgazda ihracatçı, doğalgazı satan, ticaretini yapan bir ülke olmamız açısından fiziki merkezlerden bir tanesidir. Burayı daha geliştirmek istiyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde yeni projemiz buradaki kapasiteyi beş nokta altıya veya altı milyar metreküpe, yani bir, bir milyar metreküplük daha ilave kapasite geliştirecek şekilde bir proje üzerinde çalışıyoruz. Burada kışa girerken hazırız. Ee, herhangi bir arz güvenliği ile alakalı bir sıkıntı öngörmüyoruz.